İddiaya göre Türkiye'ye kaçak yollarla giren yaklaşık 150 yabancı uyruklu şahıs yurt dışına gitmek için yabancı uyruklu tır şoförü ile anlaşarak Ağrı'nın Doğu Beyazıt ilçesinden yola çıktı. Anadolu Otoyolu-Sakarya-Akyazı geçişinde ise tırdan indirilen yabancı uyruklular bölgede dolaşırken Balbalı mahallesine girdi. Durumdan şüphelenen bölge halkı ise jandarma ekiplerine haber verdi. Bölgede çalışma gerçekleştiren ekipler ve mahalle halkı 70 yabancı uyrukluyu yakalayarak mahallede bulunan köy yaşam merkezine getirdi. Burada alınan ifadeler çerçevesinde diğer yabancı uydukları bulmak için çalışma başlatıldı. Yakalanan yabancı uyduklar ise jandarma merkezine götürülürken, işlemleri sonrasında ise geri gönderme merkezine sevk edilecek. Da, e, köyümüzün sapağında otobandan çıkan bir tır tarafından köyün içerisinde mahallenin içerisine girilip de aşağı yukarı yaklaşık kendilerinin söylediği 200 kişi veya 250 civarlarında olduklarını söylüyorlar kendileri. Bölgeye daldılar. Biz de işte bunların e, 60 kişisi falan, yaklaşık 60 kişiyi Burada vatandaşlar ve ile beraber bunları yakalayarak bir araya getirdik. Diğerlerini de şu anda arıyoruz. Şimdi e, civar mahalleleri de yayıldılar bölgede. Tırdan indikten sonra bölgeleri de yayıldılar. Bununla ilgili işte dediğimiz gibi jandarmada çalışmaları yapıyor bütün ekipler olarak. Yani bu kısmı 60-70 kişi falan şu anda hepsini bir araya getirdi kendilerini kuvvet komutanları emniyete teslim ediyoruz. Ticari taksiler de var. Şimdi zannedersem bunların merkezi olarak burayı e, yaptılar gibi bir durum oldu. E, gelen İstanbul Gebze bölgesinden ticari taksiler geldi. Onların da bir kısmını emniyet yakaladı zaten burada mahallelerde. Konum üzerinden buraya gelip bunları alıp da taksiler dörder beşer kişi halinde götüreceklerdi. Yani bir ekip işi mi, organizasyon bir işti. Bu akşam da işte bu kadar mücadele edebildik. Afganistan. Nereden? Ben Türkiye, Afganistan. nereden bindiniz? Ne Ar tamam, abi? Gel tamam. Dubai'ye ne? Ne zaman bindiniz? Bir gün önce mi? Bir gün. Evet abi. Ne dediler? Size nereye gidiyoruz? Götürüyoruz dediler. İstanbul. İstanbul'a gideceğiz. İstanbul'dan nereye gidecektiniz? Abi Avrupa. Avrupaya gidecektiniz. Evet abi. Yunanistan'a, Bulgaristan'a gidecektiniz. Evet abi. Evet. Sizinle e, iletişim sağlayanlar var mı? Telefonla devamlı görüşükleriniz var mı? Evet abi. Ya şimdi telefonu arıyorlar mı sizi? Neredeyse? Yok. Yok. Burada kim indirdi sizi? Niye burada indiniz? <laughs> bilmiyorum abi. Bir adam gönderdi ama bilmiyor adam hangisi adamı. Kaç para verdiniz? Kaç para verdiniz? Burada da. Hayır. Doğu Beyazı'dan buraya kaç para verdiniz tıra? Bilmiyorum abi. Siz buraya gelmek için kaçar para verdiniz, dolar verdiniz? Abi, Uç milyar, yani. milyar Yok Abi beş Abi 500. 500 dolar. 500 ya, dolar. dolar bir kişi. Bir kişi Doğu Beyazıt'tan buraya kadar İstanbul'a 500 dolara getiriyorlar. Evet. Abi. Oradan sonra ne giderken kim ne kadar ödeyecektiniz? Bu mi? Abi. Avrupa'ya ne kadar ödeyecektiniz? 2000. İki 2000 bin. İki bin abi. 2000 dolarda.

Bak şimdi aslında telefonun böyle fotom. Sen de mi aldın? Evet. Yani dandan da aldılarmış. Biraz daha ne güzel terminal karşı. Bizim uyandırdık. Sana konum atanı uyandır dedik. Şey, ara dedik. Biz devletimizin yanındayız. Gereğini yaptık. Köyümüzü severiz. Yabancıları tanıyoruz. E, köyümüzde yabancı belli oluyor. Abaza köyü. Herkes birbirini tanır. E, şüpheli gördük, durdurduk. E, Adapazarı'nın taksi olmadığı belli. Gebze'den gelmiş. Konum atmışlar. Yani onları almaya geldiği belli. Jandarmaya teslim ettik arkadaşı da. 444 lira yazıyordu. O da dikkatinizi çekti. Harici de bir dünya taksi var. E, kaçanlar var. Bir şeylerin orada bekliyorlardı. Konum atıyorlar. İşbirlikçileri var. Hani taksiciler işi biliyorlar. Evet 80 kişi birçoğu da kaçtı. Onları da yakalamaya çalışacağız. Sabaha kadar devam edeceğiz arkadaşlar. Teybiyle yapın. Gelen mi? Şunu söksene bir para başka. Bu her şey kinalı yok. Oraya almayalım.